Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere inanılmaz pratik ve yapması inanın üç dakika sürecek bir tarif vereceğim. Gördüğünüz gibi iki adet tavuk göğsüm var. Tavuk göğüslerimi bu şekilde uzun ince dilimliyorum. Bu arada tariflerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayın lütfen. Gördüğünüz gibi dilimlediğim tavuklarımı fırın kabımın içerisine ekliyorum. Üzerine bir paket kremayı boşaltıyorum. Yaklaşık iki yüz gram. Kremamı ekledikten sonra baharatlarıma geçeceğim. Ben baharat olarak yaklaşık bir yemek kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı tuz ve bir tatlı kaşığı karabiber kullandım. Dilediğiniz başka baharatlar varsa bu aşamada ekleyebilirsiniz. Baharatlarımı ekledikten sonra tavuklarımı iyice harmanlanması için güzelce karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi bu kadar basit. Tarifim sadece krema, baharat ve tavuktan oluşuyor. Elinizde sadece bu malzemeler varken üç malzeme ile üç dakikada yemeğinizi hazır edebilirsiniz. yüz seksen derece fırında üzeri iyice kızarana kadar pişirmeye bırakacağım. Vaktiniz yoksa gerçekten harika bir tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Üzeri tamamen kızardıktan sonra dilerseniz kaşar peyniri ekleyebilirsiniz. Böyle daha lezzetli olur. Gördüğünüz gibi çok güzel kızarmış üstü. Şimdi kaşar peynirimi de ekleyip fırına tekrar vereceğim. Peynirlerim de piştiği zaman fırından alacağım. Hepinize şimdiden afiyet olsun.